Doğa takvimi.
Bugün on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. N T V Radyo iyi günler diler.
Fırtına takvimine göre bugün çıkması beklenen fırtına Meryem Ana Fırtınası diye anılır. Ardından genellikle şiddetli yağmur gelir. on yedi Ekim'de kırlangıçların göç yolculuğuna denk gelen Kırlangıç Fırtınası kopar. Hafta sonunda Kozkavuran Fırtınası beklenir. Koz, Farsça ceviz demek. Kavurmaksa kurutmak, yakmak anlamında kullanılır. Yani fırtına öyle şiddetlenir ki cevize zarar verir. Sırada bağ bozumu, balık ve kuş geçimi fırtınaları var. Fırtına takvimi, halk takvimi ya da bugünkü deyişle halk meteorolojisinin Anadolu'daki yaygın adının koca karı takvimi olduğunu hatırlayalım. Bugün de Uluslararası Kadın Çiftçiler Günü. Atalarından aldıkları paha biçilmez bilgi ve deneyimi bugüne taşıyan, dünya gıda üretiminin yarısından fazlasını üreten kadın çiftçileri kutlama, destekleme günü. Ve bugün ayrıca Dünya El Yıkama Günü. Hastalıkları önlemenin en etkili ve en erişilebilir yolu.
Doğa takvimi.